Rivayet o ki Hazreti Süleyman uçan halısıyla hükmettiği toprakları seyre çıkmış. Hazret seyrettikçe neler yaptığını, neler başardığını düşünmüş. Halı başlamış eğilmeye. Mübarek demiş ki, ey halı, emrimdesin, doğrul. Halı biraz daha eğilmiş. Düştü düşecek haldeyken bir daha kükremiş. Halı, sana emrediyorum, doğrul. Halıdan cevap gelmiş. Süleyman, asıl sen doğrul. Hiçbir şeyi kendinden bilme. Demem o ki bir şeye eğri gördüğümüzde biz kendimizi düzeltelim. Çünkü biz ne Süleyman'ız ne de altımızda uçan bir halımız var. Şanslıysak bize doğrul diyen bir ses duyarız. Vesselam.